Analizcinizden herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Dilan'ın Seyit ve Hanife'nin kızı olmadığı gerçeği yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Bunu ilk öğrenen kişi Cevdet oldu ve bu gerçeği Dilan'a söylemek için iki bölümdür hamle yapıyor ama biz kesinlikle Cevdet'in gerçekleri Dilan'a anlatamayacağını düşünmekteyiz. Hatta sadece Cevdet değil, gelecek bölümlerde Baran'ın da bu gerçeği öğreneceğini ve ne yazık ki bu gerçeği Dilan'dan gizleyeceğini düşünmekteyim. Bakalım inşallah önümüzdeki süreçte bu sık, bu gerçeğin gizlenmesi ikili arasında sıkıntı yaratmaz. Bu arada diğer meselelerden birisi de kan davası bozulursa ve tekrar gündeme gelirse acaba bu sefer de Cihan için Zümrüt'ü Almanya'dan getirtirler mi? Yani e, Zümrüt Almanya'ya gitti şeklinde gösterildi ve Cihan'ın da uzun süredir bir partneri yok dizide. Dikkat ettiyseniz üniversiteyle de pek bir alakası yok. Hani eskiden lisedeyken gidip geliyordu, orada Sena'yla tanışmıştı vesaire. Şimdi üniversiteye de öyle gidip geliyor mu? Hani ne oluyor, ne bitiyor pek bilmiyoruz. Doktorluğu kazandı ama üniversiteye gittiği yok. Eline silah verdiler, çatışmadan çatışmaya girip duruyor. Acaba önümüzdeki süreçte bu kan davası meselesi tekrar gündeme gelirse Zümrüt'ü Almanya'dan tekrar geri getirip Cihan'la mı evlendirecekler? Zaten biz hep Cihan ve Zümrüt arasında bir partnerlik olabilir şeklinde yorumlamıştık. Hatta Dilan'la Baran'ın e, artık yavaş yavaş iyi olduktan sonra Cihan'ı da Zümrüt'le yakıştırıyorduk. Hatta Sena geldiğinde keşke Sena değil de direkt Zümrüt'le bir araya gelseler şeklinde hep yorumluyorduk ama ne yazık ki yapmadılar. Cevahir karakteri de dikkat ederseniz ne yaşlı ne çok genç, tıpkı Baran gibi. Baran'ın e, hani nasıl derler, e, Baran'ın dişinde biri, öyle söyleyelim. Ve zaten herhalde Baran'la da bir akrabalık falan olabilir. Hani aşiretten biri olabilir. E, işte amcazadesi vesaire bir şey olacak. Çünkü e, ben öyle düşünüyorum. Hatta Dilan'a da göz koyacak gibi bir hali var. Bakışları öyle gösteriyordu. E, Baran'a taziyeye geldiği sırada Dilan'a çok kötü bakıyordu ve ben acaba bir ihtimal Baran ve Dilan'ın e, arasını bozmaya çalışır mı? E, Dilan'a göz koyar mı? Hatta önceki videolarda biraz bahsettik, Gülşah'ı da saklıyor olabilir. Ve bu şekilde önümüzdeki bölümlerde Gülşah da ortaya çıkarsa Gülşah'ı da Baran'ın üstüne salıp e, ardından Dilan'a göz koymak isteyebilir. Sonuçta Baran ve Dilan arasında bir evlilik var. E, kağıt üstünde bir evlilik. E, gerçekte henüz birlikte olmamışlar. E, acaba bunu da öğrendikten sonra bir şekilde güç bulup, yani bu olaydan e, güç bulup ikilinin arasını ayırmak ister mi? Gül ve Fırat'a da gelirsek, Fırat şu anda Gül'ün Salih'le evlenmesine engel olmaya çalışıyor. Çünkü e, Gül'ün onu sevmediğini biliyor ve Salih'in de pek tekin biri olmadığına kanaat getirmiş. Biz de Fırat gibi düşünüyoruz. Hakikaten Salih'in Yani her ne kadar yakışıklı bir hali varsa da altından böyle e, kirli şeyler çıkacak gibi bir hali var. Yani Gül'ü e, Gül'ü sıkıntıya sokabilir Salih önümüzdeki bölümlerde. Bakalım Fırat koruyabilecek mi? Baran'ın da Hanife'nin hal ve hareketlerinden Dilan'ın onların kızı olmadığını artık bir şekilde hem araştıracak hem öğrenecek ve e, zaten bu Hanife'nin e, yaptıklarından sonra tam artık şey olacak, hani derler ya, e, bir şekilde bir şeyler burnu koku alacak ve önümüzdeki bölümlerde bazı gerçeklerin peşine düşecek diye düşünüyorum. Azade'nin de Dilan'a olan tavırları gerçekten üzücü. Yani hani Kudret Bey'in e, sakat biriyken, yani tekerlekli sandalyeye mahkum birini tekrar ayağa kaldırdı. E, çabasıyla işte e, arkadaşıyla, doktor arkadaşı yardımcı oldu. Yani bütün bunları unuttu Azade ne yazık ki. Bakalım inşallah önümüzdeki bölümde tekrar Azade'nin de iyi biri olmasını hayal ediyorum arkadaşlar. İnşallah öyle olur. Yorumlar var, hemen yorumlara yer vereceğim. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen paylaşın. Dilan dosyayı almış olabilir. Korkudan Baran'ı Sabiha'dan korumak için Dilan biliyor Baran Sabiha'dan intikam alacağını. Bence Dilan dosyayı saklamış. Yeni bir kan davası olmaz. Gerçek ortaya çıksa bile Hasan yaptı. Kudret biliyor, kendisi karısını vurduran Hasan o dosyayı kaldırdı. Daha zamanı var. Neden tüm düşmanları peş peşe diziye getiriyorlar? Günlük dizi olmalı ama bu kadar da kaos neden? Zaten seviyoruz. Dilbar'ı izliyoruz. Onlar sanki gerçek bir bir e, yaşam gibi bize yansıtıyorlar. Ama bizleri de anlamaları gerek. Yorulduk kötülüklerden, biraz da güzel bölümler olsun. Ne olursa olsun aşk olmasın Cevahir'le. Baran Derya'ya dosyayı sormuyor. Dilan'a soruyor. Bahçede Dilan hızla kaçıp gidiyor Baran'ın yanından. Baran Derya'ya Kerem için gidiyor yüzleşmek için. Baran'la Dilan ayrılmasın. Filme kimse bakmaz. E, hepimiz Dilan'la Baran'a bakıyoruz. Baran diziye adapte olamıyor ama Dilan çok başarılı. Gelsin Cevahir diziye heyecan katar ama Baran akıllı, Cevahir mahveder. Dilan'a karışır muhakkak Baran acı duysun diye. Baran'ın düşmanı çünkü. Mutlu olsunlar yeter, sıkıldım artık Dilbar'ı mutlu görmek istiyoruz. Benim fikrim Kudret Bey tetikçiyle konuşmuştu ama tetikçi Hasan'ın Dilan'ın ölüm emrini verdiğini söyledi. Kudret Bey de oğlunun bunu öğrenmesini istemedi. Bence Kudret Bey Sabiha'nın annesi olduğunu biliyor ama bu dosyayı Hasan aldı çünkü Derya kaçarken elleri kanlıydı. Bence Dilan'a aşık biri çıkacak. Fikir verdiniz mi? Cevahir Bey Dilan'a bakıyordu. Baran'a başsağlığı dile, dilediğinde hem Cevahir Bey genç ve yakışıklı. Zaten Baran ve Dilan gerçek karı koca değiller. Cevahir en çok bundan güç alacak, Gülşah'ı da çıkaracak. Sürekli paranın peşinde olacak. İşte bu videoda biraz bundan bahsettik. Sabiha bu kadar işlerden sonra e, gelip özür diliyor. Beni affedin diyor. Dilan da bunlar her şey bitti mi? Sabiha temize çıktı mı?
Dilan onu affetse de bazı meseleler hala kapalı. Ya Dilan Derya'yı da affettiğinde hiç ummuyorduk. Yaptı ne yazık ki. Baran Sabiha'nın Dilan'ın annesi olduğu gerçeğini gizleyecek, söyleyemez. Dilan'ın onu bırakıp gitmesinden korkacak. Baran Dilan'ı kan davası bitsin diye konağa getirdi. Dilan'a çok eziyet etti. Onu terk etmesinden korkacak. Sabiha bu gerçeği öğrenirse söylemez Dilan'a yaptığı kötülüğü. Eziyet etti o kadar, ben senin annenim diyemez. Bu konu uzayacak. Baran ve Dilan arasında soğukluk var. Bu olaylardan sonra bundan sonra yakınlık olacak. Ayrılık olmasın diye bu gerçek ilerleyen bölümlerde çıkacak ortaya. Sabiha Cevahir'in teklifini kabul edecek Dilan ve Baran'ı korumak için. Baran Kerem'in ses kaydını yeniden dinlerse o dosyayı bulacak. Zaten Sabiha'nın Esra olduğu gerçeği o dosyada. Cevdet yolda gidiyor, Dilan'a engel olacak. Ya Hanife ya da Cevriye izin vermez bu gerçeği. Ya Baran ya da Sabiha öğrenecek. Dilan'dan gizleyecekler. Zümrüt gelse kan davası bedel, bedeli diye bu sefer de Cihan'la Zümrüt evlense, bundan da bahsettik. Almanca çeviri demiş bir arkadaşımız da ne yazık ki hani özellikle Almanca ekleyemiyorum ama keşke e, otomatik çeviri oluyorsa ne ala. Bıktım artık kötülüklerden. Baran Dilan mutlu olsun. Cevahir'i görmek istemiyoruz. Dilan'ın e, kaçırıldığında Hasan bir telefon konuşması yapmıştı. Tamam efendim ben hallediyorum demişti. Cevahir'le işbirliği yapıyor olabilir, aynen öyle. Bence Derya almadı, Hasan aldı, aynen öyle. Sabiha Hanım sen Cevahir'i Havine, Havine öldürt. Baran'ın vurdurdum onu öldürdüğün bence. Evli kadına mı aşık edecekler? Sabiha buralardan gidiyorum dedi ancak inşallah Dilan'la Baran'ı Cevahir'den korumak için kalmaya karar verir. Derya saklamıştır dosyayı. Hani söyledi ya tüm Karabeyleri mahvedeceğim diye. Bence Cevahir Sabiha'dan yardım edecek. Baran gizliden bir şey olmasın diye umarım artık iyi günler gelir. Bir o kalmıştı, o da senaristlerin entrikaları. Sabiha inanmam ortaklığa gider. Dizi sinir bozucu oldu. Cevahir kim, Baran'dan ne istiyor? Gerçekler ortaya çıksın. Dilbar mutlu olsun demiş bir arkadaşımız da. Derya eli kanlı Dilan'la karşılaştı. Ee, yorumu okuyamadım. Cevahir iyi biri değilse Baran her şeyi anlar. Artık gerçekler ortaya çıksın. Sabiha kabul etse Baran Dilan'ı korumak için kabul edecek. Dilan ancak kolyeyi görünce öğrenecek. Baran'ın bildiğini öğrenince Baran'ı terk edecek. Hayırlısı olsun diyelim. Arkadaşlar yorumlar buraya kadardı. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen paylaşın. Yeni videomuzda yer verelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.